La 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 la.
Alisa, bugün ne yemek yapacaksın?
Ben bir de patatesli çorba yapacağım.
Öyle mi? Peki misafirlerin mi var?
Evet. Evet.
Kimler gelecek?
Eşek.
Başka?
Ayıcık.
Ayıcık da mı gelecek? Kedicik ve tavşancık. Merhaba Alisa.
Merhaba.
Çorba mı yapıyorsun?
Evet.
Peki ben de çok acıktım biliyor musun?
Evet.
Beraber yapsak olur mu?
Üzgünüm, yapamayacağız beraber.
Neden?
Çünkü ben kendim yapmam gerek.
Ama ben de yapmak istiyorum.
O zaman hadi sebzeleri koyacağımıza karar verelim.
Tamam olur. Neli çorba yapacağız? Nelerin var? Ne koyacağız içine Alisa?
Patates.
Tamam. Başka?
Soğanımız var.
Ne var?
Soğanımız.
Soğan. Başka?
Başta.
Havuç mu?
Evet.
Tamam. Brokoli de koyalım mı? Ben çok severim brokoli.
İşte burada brokoli.
Tamam, onu da koyalım.
Hadi sen bunları kes.
Ama ben bıçak tutamam ki. Bıçak çok tehlikeli.
Hayır, beraber tutacağız.
Tamam, beraberse olur.
Sen benim elimi tutacaksın.
Kestik mi?
Brokoliyi de keselim.
Evet. Kestik hepsini değil mi?
Evet.
Şimdi o zaman ben bu sepeti buradan kaldırayım Alisa.
Tamam.
Hoppa. Şimdi bunları çorbaya koyalım. Ben bir tanesini koydum. Hop. Merhaba Alisa.
Merhaba. Ben patatesli çorba yapıyorum.
Peki çorbayı ben karıştırabilir miyim?
Patates çok sıcak.
Sıcak mı?
Evet.
Tamam, ben dikkat ederim, merak etme Alisa.
Tamam.
Karıştırıyorum. Ay ay elim yandı. Elim yandı. Gerçekten çok sıcakmış.
Hemen su getireyim sana.
Ay teşekkür ederim. Çok iyi geldi. Demek ki sıcak şeylere dokunmamamız lazım. Doğru mu? Çorba çorba kaynasın, lezzetlerle dolsun.
Ver. Neler olsun.
Çorba çorba kaynasın, lezzetlerle dolsun.
Çorba. Sun. Sun.
Hadi sen söyle şimdi Alisa.
Tamam. Ben bilmiyorum ki.
Bak şöyle söyleyeceksin. Çorba, çorba. Söyle.
Çorba, çorba.
Kaynasın.
Kaynasın. Kayna.
Lezzetlerle.
Hayır, ben açtımsını biliyorum.
Aşkımsın mı biliyorsun?
Evet.
Nasıl peki?
Açtımsın. Aa, açtımsın. Hoppa. Açtımsın. Bunu arabada da dinliyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Anladım. Şimdi ben çorbaya tuz koyabilir miyim?
Tabii.
Tuzun nerede peki?
Burada işte.
Ah, buzdolabında mı tuzun?
Odasını vereyim sana. Al o zaman.
Ay canına, ver bakalım. Ah, aldım. Çık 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 çık. Dene bakalım nasıl lezzeti? Tuzu iyi mi? Ama dikkat et, çok sıcaktı.
Tamam. Üfleyeyim o zaman.
Evet, üfle.
Şimdi olmuş bir bak.
Aa, soğumuş, evet, içebilirsin.
Beni böyle sıcak mı? Sıcak mı bu?
Üfledim ben de sana. Şimdi sen içebilirsin.
Hmm, çok güzel.
Çorbanın tadına ben de bakmak istiyorum.
Tamam. Ama çok sıcak. Tuz da koydu ama tavşan.
Öyle mi?
Evet.
Ah, hayatımda yediğim en güzel çorba bu, biliyor musunuz?
Evet.
Alisa çok güzel yapmış çorbayı.
Evet. Patates de var içinde.
Öyle mi?
Evet. Şimdi servis zamanı.
Tamam, bekliyoruz çorbaları.
Bir tane ayıcı olsun. Bir tane de tavşan olsun. Bir tane ıı, pilici olsun.
Aa, eşek de vardı. Eşek hiç bize yardım etmedi. O zaman ben de Alisa e, ne yapabilirim size yardım etmek için?
Daha bakalım eşek. Sen de tavuşları itiyebilirsin.
Çamaşırları mı yıkayacağım?
Evet.
E, tamam, ben de çamaşırları yıkarım o zaman.
Çok pisler.
Tamam, çamaşırları yıkayıp hemen geliyorum yemeğe.
Tamam.
Ay, yemek hazır mı? Alisa, ben çok acıktım.
Tamam hadi daha bakalım. Senin yerin burası.
Ah, ah, evet, buraya oturayım ben.
Çiçecik de dersin bakalım.
Ay, ben de buraya oturdum.
Sen de buraya otur bakalım çiçecek. Miau.
Kediciye süt mü koydun Alisa?
Evet.
Çok iyi yapmışsın. Ben de yetiştim yemeğe. Ben de yiyebilir miyim Alisa?
Tabii ki.
Hangisi benim?
Hmm, sana da atayım istersen.
Evet. Çok sevinirim.
Al bakalım yemeğini sen.
Yum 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 yum. Ah, hepsini bitirdim. Gördün mü? Çok lezzetli olmuş.
Evet şimdi.
Mua, teşekkür ederim.
Ben sensiz yemek yapar mıyım ya? Eşek.
Çok tatlısın Alisa. Teşekkür ederim. Alisa, oyuncaklar sana bir şey söyleyecekmiş.
Sen. Tamam. Söylesin.
Alisa, senle yemek yapmak çok eğlenceliydi.
Hep beraber yemek yapmak çok eğlenceli. Bundan sonra sizce ne yemek yapalım? Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bay bay.